Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Mustafa Aktaş'ın KÇP hakkında bilgilendirmesi ve kendi konuşmam, yorumumla arkadaşlar bu videoyu başlatmış bulunmaktayım. Öncelikle arkadaşlar bugün medyaya düştü bazı konular. Bundan da önce video hazırladım sizlere. İşte toplantı, acil toplantı çağrısı yaptı Türk İş. Şimdi Seda Akyüz Taşdemir gazeteci arkadaşlar bir paylaşım yapmıştı ve öncesinde de Ergün Atalay'la konuşmasında teklif verilmezse görüşmeye gitmeyeceğiz yani. Böyle bir şey demiş. Ve ondan sonra bir tane daha paylaşım yaptı. Yüz binlerce kamu işçisi zam teklifi bekliyor. İşveren teklif getirmedi. Görüşmeler tıkandı. 2 Haziran Pazartesi günü haftaya Türk İş Genel Başkanı Yardımcısı Ramazan Ağar Genel Merkez'de bir açıklama yapacak. Şimdi Mustafa Aktaş'ın kendi paylaşımını da şimdi göstereceğim size. Bakın 2 Haziran bir açıklama var. Bundan önce Cuma günü de arkadaşlar Cuma bakın altını çizerek söylüyorum. Cuma günü bir karar da alınabilir. Henüz belli değil. Onu söyleyeyim. Kimseyi üzmemek veyahut işte kafa karıştırmak istemiyorum. Bundan dolayı ama bu Cuma günü de aklınızda tutun. Pazartesi bir açıklama gelecek. Bu arada arkadaşlar bakın Mustafa Aktaş'ın kendi sözleri bakın. Bu arada arkadaşlar bugün aslında 16.00'da bir toplantı varmış. Başkan yardımcısı katılımıyla TUİS Genel Merkezi'nde gerçekleştirilecekti. Bakın burası önemli. Gerçekleştirecek toplantıya Türk İş davet edildi. Ancak Türk İş Başkanı Ergün Atalay teklif verilmeyeceğini öğrenince teklif yoksa biz de yokuz diyerek daveti geri çekti. Şimdi sendikacıyı sendikacı yapan dik duruştur. İnşallah da sonu iyi olur. Bakalım arkadaşlar. Şu an ben Türk İş'in hak işi yani iyi bir şey söylemek istemiyorum. Sadece söyleyeceklerim şu ki asgari ücret gibi yapmasınlar. Biz yokuz demek yani işçiyi orada yarıda bırakmaktır. İşçinin arkasında durmak değildir. Benim görüşüm bu. Veya diğeri gibi hükümetin yanında olmak, işçinin yanında olmamak, bu da yani apayrı bir kötülük, gerçeklik. Bundan dolayı yani hiçbirinde iyi bir dik duruş veyahut iyi bir hareket göremiyorum. İnşallah işçiyi yalnız bırakmazlar. İnşallah işçinin arkasında dururlar. Bu kadar zaman göremedik ama şöyle teklif gelmedi diyorlar. Bakalım bu süreci detaylı bir şekilde buradan sizlere aktaracağım. Bundan dolayı kanala abone olmayı unutmayın. Videoları da kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Boşu boşuna sizlere yorup da 9-10 dakika yani başkaları gibi konuşabilirim ama konuşmak istemiyorum. Bilin istedim arkadaşlar. Detaylar bu şekilde. Hepsini ayrı ayrı sizlerle paylaşacağım. Hepinize güzel günler diliyorum.